Selam herkese, ben Selçuk. üç D S'teki Augmented Reality yani sanal gerçeklik oyunlarını hiç oynadınız mı bilmiyorum. Ben üç D S'i ilk aldığımda sadece şöyle bir on beş yirmi dakika kadar bakmış. Sonra da yıllarca hiç yüzüne bakmamıştım. Şimdi bu videoda sizinle birlikte ilk kez adam akıllı şu Augmented Reality kartlarını üç D S üzerinden açıp oyunlarına bir bakacağız. Ee, gerçekten hiç ne oynadım ne neye benzediklerini biliyorum. Mesela sadece şu soru işaretiyle açıldığını hatırlıyorum. Diğerlerini hiç denemedim. Deneniyor mu onları dahi bilmiyorum. Konsolla birlikte geliyordu bunlar. Mesela Pikmin var. Metroid'den Samus var. Ee, Toon Link var. Kirby var. Bir de Mario olacaktı ama inşallah kaybetmemişimdir. Buralarda bir yerdedir. Geçen günlerde belki de bir ay oluyordur. Bu sistem transferi yaptığım Capture Card'da üç D S sayesinde bu, e, Augmented Reality oyunlarını şimdi size ekrana yansıtarak da bir göstereceğim. Ben de ilk kez oynayacağım açıkçası. Bu oyunlar üç D S'in üç boyutlu kamerasından yararlanıyor. Bu sayede etrafınızda sanal gerçeklik oluşturabiliyor. O zamanlar konsolu çıkarken, e, haberlerinden takip ettiğim kadarıyla biliyorum. Ve bir şöyle denediğimde aa, hakikaten ya masamın üzerinde üç boyutlu bir şeyler çıkardı diye hatırlıyorum. Şimdi daha net göreceğiz ve tecrübe edeceğiz. Şimdi burada dediği üzere soru işaret kartını çıkar. Çıkardım. Bunu masaya koy. Şu an masayı size gösteremiyorum ama az sonra kamerası aktif olduğunda siz de ekrandan görebileceksiniz. Ee, aydınlık olsun diyor. Evet, gayet aydınlık. otuz beş santim uzaklıktan otuz derece açıyla bir uzakta dur diyor. Herhalde o kadar uzaktayım diye düşünüyorum. Umarım şu kablo, kablo problem yaratmaz. Şu kabloyu şuradan geçirsem kamerayı engellemesin. Ee, üç D S'i yansıtayım derken tabii kamerasını engellemek bu olayı bozabilir. Hazır mıyız? Hazırız. Renkler ne kadar solgun. Evet, biraz uzaktan A R kartını buldu. Hatta ben azıcık daha uzaklaştırmak istiyorum şöyle. otuz beş santim. Allah, başlıyoruz. Sesim umarım iyi geliyordur. Biraz daha mikrofonu şöyle yakınlaştırayım. Şunu ateş et diyor. A tuşuyla ateş ediyorum. Hadi bakayım. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmaktan üşenmeyelim. First person shooter'ların doğuşu. Şurada N E S oyunlarını oynarken kullandığım çakma bir N E S kolu var. Şurada Joy-Con'ları görüyorsunuz ama A R karttan uzaklaşınca böyle sinyal bozuluyor tabi. Şimdi shooting. Bir shooting oynayalım. Bir tek galiba burayı oynadım ben. Buradan sonra bir şey yaptım mı hatırlamıyorum bile. İlginç ama değil mi ya? Şu an masamda bu var mesela. <laughs> dört tane hedef varmış. Onları vuracağım şimdi. Size umarım iyi gözüküyordur. Bir de sesim iyi geliyordur. Şununla vurdum. Onu vuramadım. Şöyle dönüp şunu vurdum. Bir de şöyle derinlemesine bakıp şunu vurdum, evet. <laughs> Yeni bölüm.
Onu vurdum. O bir. O iki. Oh. Hadi. La. Videodayım ya, inat. Heh. Hele şükür. O da gitti. Ya masamdan bir şey çıkacakmış gibi oluyor. Gerçekten çok ilginç ya. Çok güzel ayarlamışlar aslında. Ejderha. Bir tane ağzından, bir tane sağ kulağından vurdum gitti. Eyvahlar olsun. Canlanıyor mu? Canlandı vallahi. Biraz uzaktan durayım da. Beat the Dragon. Her parçasına vur diyor. Shoot each part until it's turned black. Kırmızıya dönene kadar vur. Şöyle alttan hedef alsam. Mantıklı mı? Mantıklı gibi. Kırmızı boğazı kaldı bir tek. Aha o da gitti. <laughs> Güzel, eğlenceli. Ama bu biraz tabii böyle çocukların gözünü boyayıp birazcık sanal gerçekliği ilk gösterme e, yöntemi ol- olmasıyla güzel diyorum. Yoksa benim böyle ciddi ciddi oynayacağım tarzda bir şey değil ama ilginç, ilginç olduğunu kabul ediyorum. A R Shot var. Bu ne acaba? Başka bir kart kullanacak mıyız acaba? Onu merak ediyorum. Oo. Ne oluyor? Hit the ball. Ha, yok artık. E, bilardo. Wow. <laughs> Evet. Böyle bir özellik varken ellerinde nasıl kullanacaklarını şaşırmışlar gerçekten. Bunu biraz şöyle vurursam daha iyi olur. Biraz şöyle. Oradan yuvarlanıp girecektir. Evet. Bakayım girdi mi? Girdi vallahi. <laughs> Şöyle öne eğilip bakması çok ilginç ya. Oh. What? Aha vallahi. E, bu ne ki bu şimdi? Bir tane vurdum girdi zaten. Bir gölet açılıyor şu an. Oo. Ha, şimdi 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 vur. Aa, evet. Ortada engel var, yandan geç yapacaktı. Engel ortada değilken vurduk.
Diğer kartları kullanıyor muyuz acaba? Ben onu da merak ediyorum. Ha, bir saniye. Ortada bir şey varken mi vuracağım acaba? Ha, yok olmadı. Şöyle vursam. Evet oldu, tamam. Az kaldı, geç kalıyordum ama becerdim. Şimdi gönder. Oo, volkan. Hı. Hı. Tam ortaya geldiğinde vururum ya. Vur gitsin. Aa, kaçtı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şimdi. Evet. Kolay. Biraz daha zor bir şeyler verebilir aslında. Veriyor mu yoksa? Oo, volkan bölümü bitme. Aha, boss. Beat the Dragon. Yine top mu atacağım buna yoksa? Top çıkar. Hop, vallahi vurdum. Bir tane vurdum. E ben vuramadan gidiyor ki o toplar. Bir tane daha vurdum. Ejderha çık, çık ortaya, çık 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 çık. Güzel, yön değiştirmesi falan hoş. Şimdi bu taraftan gelecektir herhalde. Şunu vurdum, şunu da vurdum. Aa, iki tane vurdum valla. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ah, geç kaldım. Gel. İki tane daha gitti. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hop, o da gitti. Güzel, komple siyah. Neye seviniyorsan bu kadar. <laughs> yirmi bir şutta temizlemişim. Demek ki en az şutta temizlemek önemliydi. İlkinde süre önemliydi. Fishing and graffiti are now open. Fishing mi, graffiti mi? Hadi graffitiyi deneyelim bir de. Az çok neye benzediğini anlamışsınızdır. Birazcık bunun hatırlanması için çekiyorum aslında bu videoyu. Böyle bir şey vardı. Hatırlayanlar var mı? Belki de ilk kez görenler de vardır. C Touch Screen. Aa, stylus'la e, resim çizmece. Getir bakayım. Kalem burada. Şimdi dur. Bunu yapmak istemedim. Nasıl, nasıl sileceğim geri? Ya sil gitsin işte. Hı. Şimdi ne çizsem? Triforce çizelim hadi ya. Çizmesi kolay. Aha, gökkuşağı. P fotoğraf çektim yanlışlıkla. Pride haftasına uygun oldu neyse. <laughs> Evet, bir adet. Arkaya gölgesi falan çıktı ya. Çok iyi değil mi? Gerçekten çok iyi. E, şimdi ne yapacağım bununla? Oğlum hareket ettirebiliyorum yaptığım çizimi. <laughs> Çok tehlikeli şeyler çizilebilir bununla ama. <laughs> Zıplayan bir şey e, görmek isteyeceğinizi sanmıyorum. <laughs> Neyse, pislik yapmayacağım. Ama eğlenceliymiş ya. Ve ekleme de yapabiliyorum ya. İnanılmaz. Ortasını tamamen doldurayım mesela. <laughs> Devir, devir bakayım. Yok, devrilmiyor. <laughs> Güzel. Eğlenceli. Başka ne çizebilirim ki? Ya gözümün önünde yok olmasını izliyorum şu an yaptığım şaheserin. Gerçekten çizim yeteneğim yoktur bu arada. O yüzden ben şu an neye güveniyorsam. Farklı renk seçebiliyor muyum? Bir saniye, alev vardı orada. Hadi canım. E, ateş lan, yangın çıktı. O bilgisayarım yanıyor. <laughs> Dur şu gamepad'leri yakayım. Ha, oraya kadar yakmıyor ki. Şöyle. Bak şu an ekranda da gör... Ay. <laughs> İç içe ekranlar. İlginç. Gerçekten değişik şeyler var. Aha, araba koydum mu arabayı hareket ettirebiliyorum. Neyse, siz olayı anladınız. Augmented Reality yani sanal gerçeklik e, oyunları ve e, durumları üç D S'te böyleydi. Umarım yeterince size açıklayabilmişimdir. Şu kartları neden kullanamıyorum onu bilmiyorum. Yani e, bu da bir A R kart. Bunları kullanmanın yolunu bilirsem ve bu video yeteri kadar ilgi görürse bunlarla da bir şeyler yapabiliriz. Neyse, bu gelecek videolarda konuşacak mevzular. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bay bay. Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.